Noble Baby kanalına hoş geldiniz. Bebek uykusu, gündüz düzeni ve sağlıklı alışkanlıklar hakkında bilimsel ve sade içerikler için abone olmayı unutmayın. Bebeğiniz gece boyunca sürekli uyanıyor mu? Belki de sorun gece değil, gündüzde olabilir. Gündüz çok uzun uyuyan bebek, geceleri yeterince uyku basıncı biriktiremez. Bu da gece boyunca sık sık uyanmasına sebep olabilir. Her yaşta ideal gündüz uyku süresi farklıdır ve buna dikkat etmek gerekir. Bebeğin biyolojik saati akşam on dokuz yirmi otuz arası uyumasını ister. Bu saat geçerse melatonin üretimi bozulur, bebek aşırı yorgun olur ve bu da gece uyanmalarını tetikler. Birçok anne baba uyuyorsa bırak uyusun der ama bu her zaman doğru değildir. Gündüz uykusu çok uzarsa gece düzeni bozulabilir. Özellikle yeni doğanlarda iki üç saatte bir nazikçe uyandırmak önemlidir. Gündüz kısa ama yeterli uykular. Akşam uyku saatini kaçırmamak. Gerektiğinde nazikçe uyandırmak. Tüm bunlar gece kesintisiz uyku için birer altın kuraldır. Bu hatalardan biri size tanıdık geldiyse yorumlarda buluşalım. Daha kaliteli uykular için videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Noble Baby ile uykusuz geceler sona ersin.